Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Pardon ya, nereden nereye geldik gene.
<laughs> Açıldın gene, açıldın.
Konular farklı yerlere geçiyor.
Valla frenlemek lazım seni arada bir.
Yani şimdi diyor ki
Değil mi?
Tabii ya.
Tamam. O kadar yeter.
abi haberin başlığında söylemiştik zaten. Yunan casustan bomba Türkiye itirafı demiştik.
Evet.
Bizi yendiler demiş. Oğlum zaten hep yeniyoruz biz sizi.
Doğru.
İlk defa yenmedik.
Hayır, şimdi yenmeden kasıt ne orada? Muhtemelen ya donanmadır, donanma gelişimidir ya silahtır. Tamam mı? Teçhizat malzeme açısından bahsediyorum. Hala yeneceklerini düşünüyorlar yani akıllarının sıra.
Valla araya İsrail'i ve Avrupa Birliği'ni katmayı düşünüyorlarmış.
Ya zaten amaç o zaten. Sözlerine bakarsan biz Türkiye'yi yeneriz. Eğer Türkiye bize karşı hamle yaparsa Almanya ambargo koyar, İngiltere kızar, Fransa hı der.
He. Yunanistan'ın karın ağrısı şuymuş. Hani bizden izin almadan nasıl araştırma yaparlar? Nasıl gaz çıkartabilirler? Neyse şuymuş buymuş.
Şey mi? Mısır'a dayalı bir şey mi? Türkiye ile alakalı mı?
Yok. Yunanistan'ın göbek ağrısı oymuş. Yani karın ağrısı oymuş. Gazı nasıl ararlar bizim Akdeniz'de?
Niye aramıyorum değil mi? Onlar ne alakası var?
İşte onu diyor orada burada diyor ki mesela diyor şey diyor İsrail de girsin araya. Avrupa Birliği de girsin. Not.
İşte her cümleler öyle zaten.
Şu bu açıklamaları işte burada diyor keşif yapmaları diyor bizi rahatsız ediyor diyor falan fiskan.
Her cümleler öyle. Rahatsız eder tabii adamların. <laughs> Sene olmuş 2021 hala doğalgaz yok adamlarda. Kışın üşüyorlar. Rusya kesti mi doğalgazı yanıyor.
Elektrik akımıyla alakalı bir şeyler daha yazmışlar burada. Elektrik İsrail'den Kıbrıs'a, Girit'e, Mora ve Avrupa'nın geri kalanına aktarılacak bir elektrik akımı borusunu olan ve ilgili diyor. Doğu Akdeniz'den geçmek zorunda kalacakları için Türkiye bu notayı gönderiyor diyor.
Valla elektrik hattından ona benzer bir şey ben de okudum da o pek bence elektrik hattıyla alakalı değil o iş ya.
Bu işi yaparken de
Sadece elektrik hattını göstermelik yapıp boru döşemeye çalışacaklar diye düşünüyorum yani şahsen. Paşam.
Türkiye'nin ilgilendiği deniz alanı olduğu,
Sen ne diyorsun?
Doğru abi.
Türk kıta sahanlığı olduğu tescil ettirmek ve göstermek için bu üç ülkenin diyor Türkiye'den izin alması gerekiyor. Kısaca yani bizim yaptığımız bu anlaşmadan sonra diyor o Yunan arkadaş casus olan ipne.
Evet.
Ben demiyorum onlar diyor ha, casus diye. Orada da dipnot tutalım.
<laughs> Ama İbn Kızı sana ait diyorsun yani.
O bana ait. <laughs> Eğer diyor bundan sonra diyor Yunanistan diyor ve Avrupa Birliği İsrail diyor şeyden alması gerekirse diyor Türkiye'den izin almak zorundalar diyor bu işle alakalı.
Doğru. Doğru.
Valla hayırlısı olsun ve
Denizin Libya'dan kapattık. Mısır'da şimdi yanaşıyor yavaş yavaş. Oradan da kapattık mı?
Türkiye diyor bu hamleleriyle diyor Yunanistan'ı diyor evet de bir kez daha alt etti diyor falan fiskan anlatıyor işte ya.
Yunan poku yedi.
Boş anlatıyor da ya
Ya zaten Yunan'ın ihtiyar nüfusundan bir halt olmaz kardeş.
abi Türkiye'nin Doğu Akdeniz meselesinde İsrail, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa ve Avrupa Birliği'nin ilişkilerini düzelterek önündeki engelleri kaldırmayı amaçladığı da ifade eden o sözde kişi.
Evet.
Maalesef diyor artık Türkiye'ye yaptırım uygulayamayacaklar. İşte yaptırım da az önceki söylemek istediğim şey de buydu.
İşte, işte kafa tutmanın en temel sebebi o.
Çünkü zaten dün müydü?
Güçlü olursan
Dün müydü? Yoksa ondan önceki gün Avrupa Birliği, Avrupa Birliği de zaten şey demişti.
ondan önceki
Artık Türkiye ile ilgili yaptırım uygulanmayacak. Biden demişti hatta.
şey Amerika o da var.
Evet, o da demişti.
Avrupa zaten diyor yaptırım uygulanmaz, Türkiye bizim dostumuzdur diye.
Evet. Bu
Biden yeni açıklama yapmış şeyle alakalı.
bidon <laughs> bugün gene gördüm haberlerde bidon gene düşüyordu. Biden 2-3 kere bir uçağa binerken düşme tehlikesi atlattı.
Ya o adam var ya ihtiyar gerizekalı teki o.
Yani ben de anlamıyorum. Yani şimdi şöyle sözde şöyle bir şey vardı. İzlediğim şeylerden ön şeyde yapıyorum. Z kuşağına geçiyoruz. Türkiye demişim, özür diliyorum. Dünya yeni düzen olarak dizayn edilecek deniyor.
Evet.
Yeni nesillerde, yani yeni nesiller genç olarak yönetmelere geçecekler diyor, yönetimlere.
Tamam.
Abi bakıyorsun yani bir Fransa belki hani yaşlı değil. Geri kalan Almanya yaşlı.
Ve Fransa da aynı. Fransa da aynı durumda.
Yok, Fransa'nınki gene 45-50 yaşlarında abi. Hani ortalama diyorum yani.
O şey değil mi?
Karısı yaşlı onun. Sayın Macron'un var ya.
Ha. <laughs> O da ayrı bir mesele de neyse.
<laughs> Macron. Onda ne oldu belli değil. Kızı mı, karısı mı, çoluğu mu, çocuğu mu ne çözemedim.
Ya
Abi devam ediyor. Şöyle diyorum. Biden'a bakıyor.
karı
Adam affedersin ya, ben 80 yaşında benim altımdan bezimi alırlar ya. O nasıl bir adamdır abi?
yapıyorlar zaten.
He?
Yapıyorlardır yani. O göstermez basını.
Ya illa ki yapıyordur abi. O adamın seks hayatı bitmiş. Ne işin var senin oralarda ya?
Ya boşver adam doğru yolda yürüyemiyor boşver sen.
Git yat evinde gücünde dinine ibadet et ha. Bakıyorsun Trump desen öyle abi. Şey desen
Ama şeye bakarsan adamlar kendi dinlerinin gereğini yapıyor ha. Adamlar şey nedir o? Evangelist denen yapıya mensup. Adamlar evangelist diye geçiyor.
envelist miydi? Evangelist. Aynen abi.
Evet.
Onların şeyleri zaten değişik bir yapıları da farklı abi de ne bileyim ya. Çözemiyorum.